Arkadaşlar tam üç buçuk yıl önce bu salonda bir kongre yaptık. O dönem destek verdiniz. O dönemki delegasyon bizi göreve getirdi. Sene iki bin on dokuzun Aralık ayıydı. Görevi devraldık. Akabinde bir il başkanlığı seçimi yaşadık. Ve seçimin hemen arkasında tüm dünyayı sarsan Covid belasıyla karşı karşıya kaldık. Aylarca evlere kapandık. Aylarca sokağa çıkarmadılar bizleri. Çalışma raporunu hem bu şekilde özetleyeyim hem de yaptığımız çalışmalarla ilgili bilgi vereyim. Üç buçuk yıl önceki kongrede burada konuşma yaparken sizlere dedim ki, arkadaşlar biz genel seçimde on üç bin oy aldık. on üç bin oyu gelecek dönem hedefimiz on yedi bin oya çıkarmak. Bununla ilgili işte buradaki slaytta sizlere çalışma programı, nasıl çalışacağımız, neler yapacağımızla ilgili birçok şey anlattık. Ve hemen çalışmaya başlayacaktık ki dediğim gibi Covid belası başımıza geldi ve bizler evlerimize hapsolduk. Vatandaşlar evlerinde otururken on iki Şubat'ın çok kıymetli yönetim kurulu üyeleriyle bizler aldığımız özel izinlerle arkadaşlar köy köy gezerek Covid'den dolayı evlere hapsolan insanlara, hele hele maddi durumu iyi olmayan başta parti üyelerimiz olmak üzere vatandaşlarımıza, bize ulaşan herkese elimizden gelen desteği sağlamaya çalıştık. O dönem Ramazan ayında hiç unutmuyorum, üç ekip olarak başta Batı köylerimiz olmak üzere birçok yerde vatandaşlarımıza ulaştık. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Niye yaşıyoruz? Çünkü gidip dokunduğumuz her vatandaşın bize geri dönütü oldu. Biz on iki Şubat İlçe Teşkilatı olarak yüz otuz yedi mahallemizde onlarca kez her mahalleyi ziyaret ettik. Bakın ben size birkaç böyle istatistik rakamlar söyleyeceğim. Sonra da çalışma raporunun nerede olduğuna dair bir atıfta bulunacağım. Sadece Ilıca beldesine arkadaşlar altmış iki defa gitmişim. altmış iki defa. Ve orada otuza yakın açıklama yapmışım. Ilıca'nın kanalizasyonuyla ilgili, Ilıca'nın suyuyla ilgili, yeni yapan okulu yıkılmış onunla ilgili, Ilıca'daki turizm sektörünün canlandırılmasıyla ilgili, sıcak suyla ilgili. Her konuda. Tekir'den dostlarımız burada herhalde. Tekir delegasyonumuz burada. Evet. otuza yakın Tekir'de arkadaşlarımızla birlikte toplantı tertip etmişiz bu üç yılın içerisinde.
Vatandaşlarımızın iyi gününde kötü gününde onların yanında olmaya özen göstermişiz. Ee, yönetimdeki arkadaşlara söyledim. Bizim bir Facebook sayfamız var. Günlük yaptığımız çalışmaları da orada sizinle paylaşıyoruz. Orada izliyorsunuz, görüyorsunuz. Arkadaşlara dedim ki ya bir sayın bakalım. Ee, bu gittiğimiz, katıldığımız e, taziyeler, cenazeler. üç yüz altmış iki taziyeye katılmışız arkadaşlar bu üç buçuk senenin içerisinde. Yüzlerce düğüne katılmışız. Nikah şahitliği yapmışız. Şimdi siyaset zaten insana dokunma sanatı değil mi? Eğer siz birisine dokunabiliyorsanız bunun geri dönüşü size olur. Eğer siz insanlara dokunamıyorsanız, acı gününde, tatlı gününde onun yanında olamıyorsanız siyaset yapmanızın da zaten bir anlamı yok. Akabinde hepinizin malumu altı Şubat depremlerini yaşadık. Çok büyük bir felaketti. Ben depremde Maraş'taydım. Ve depremin ilk günü eşimi Adana'da otobüse bindirip Antalya'ya gönderip geri Maraş'a döndüm. Ben buradan ona bir teşekkür borçluyum. Ben iki ay boyunca burada deprem bölgesindeki yurttaşlarımızın der, dertlerine derman olabilmek için koştururken o iki ay boyunca tek başına Antalya'da beni bekledi. Ben huzurlarınızda kendisine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Sabır gösterdi ve sabırla beni bekledi. on üç gün Ali Öztunç'la beraber arabada yattık arkadaşlar deprem döneminde. on üç gün. Çok özür dileyerek söylüyorum. beş gün ayağımdaki çorabı çıkarmamıştım. beşinci günün sonunda su yoktu. Temiz kıyafet yoktu, hiçbir şey yoktu. Beşinci günün sonunda çorabımı değiştirmek istediğimde çorabın ayağıma yapışmış olduğunu gördüm. Onlarca tır malzemeyi, insan gücü yoktu, kimse yoktu. Hiç gocunmadan onlarca tır malzemeyi indirip vatandaşa dağıttık. Çuvallar dolusu odun indirdim. Yönetim kurulundaki değerli dostlarımızla, arkadaşlarımızla birlikte koli taşıdık. Köylere kendi arabalarımızla yardım paketleri ulaştırmaya çalıştık. Biz bunları yaparken birileri bunun beyhude çaba olduğunu düşünebilir. Ama biz bunun beyhude çaba olmadığını düşünüyorduk. Tıpkı pandemi döneminde yaptığımız çalışmalar gibi. Ve bunun neticesini bir gün alacağımızı da çok iyi biliyorduk. Ve neticede seçimlere geldik arkadaşlar. Bu salonda on yedi bin oy alacağımızı Sözünü size vermişken seçimlere girerken acaba bu oyu alır mıyız, alamaz mıyız, deprem oldu, insanlar gitti falan hiç böyle telaş yaşamadık. Hatta on yedi binin üzerine çıkacağımızı düşünüyorduk. Ve biz otuz bir bin oy aldık arkadaşlar. doksan dokuz bin oyun otuz bir binini biz on iki Şubat ilçesinde aldık. İşte üç buçuk yıllık yaptığımız çalışmanın neticesi otuz bir bin oy olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri dönmüştü. Bundan beş yıl önce on iki Şubat'tan otuz bir bin oy alırız deseydim herhalde hiç kimse bana inanmazdı. Hiç kimse de bunun böyle olacağını düşünmezdi. Alınan oy için ben en başta yönetim kurulu üyelerime çok teşekkür ediyorum. Üç buçuk yıl benimle birlikte çalıştıkları için, dimdik ayakta durdukları için, verilen görevleri yerine getirdikleri için. Diğer teşkilatlara teşekkür ediyorum. Ama biz şunu da biliyoruz arkadaşlar. Şimdi oradan yavaş yavaş genel politikaya geleceğim. Bu otuz bir bin oyun hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu değil. Tıpkı aldığımız doksan dokuz bin oyun hepsinin Cumhuriyet Halk Partisi oyu olmadığı gibi. Biz bir ittifakla yola çıkmadık mı arkadaşlar? Bu arkadaşların hiç mi oyu yok? Dışarıdan bize destek sunan partilerin hiç mi oyu yok? Geçmiş dönemdeki oyları, geçmiş dönemdeki siyasal partilerin aldığı oyları bir göz önüne aldığımız zaman o otuz bir bin oyun en az beş altı binin diğer partilerden emanet olarak bize gelen oylar olduğunu görüyoruz. Bunu biliyoruz. Biz doğruları bileceğiz, teşhisimizi doğru koyacağız, çalışmamızı doğru yapacağız. Bundan sonraki hedefimiz daha yüksek oy oranları olacak. İl bazında yüz bin oy Cumhuriyet Halk'ın kendi oyu olmak durumunda. Bundan sonraki seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilen ikinci sıra milletvekili adayı başka partiye gitmemeli. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci sıra milletvekili adayı Cumhuriyet Halk Partili olmalı. Sayın Divan Başkanımız, Sayın Vekilim genel politika ile ilgili arz ettiler. Ben de müsaade ederseniz birkaç kelime etmek istiyorum. Evet, doğru. Biz bir ittifakla yola çıktık. Altılı Masa ittifakıyla yola çıktık. Ve Türkiye'deki muhalifleri bir araya getirerek iktidarı iktidardan indirme formülüne Sayın Parti Meclisi üyem hiç kusura bakmasın, altmış kişilik parti meclisi onay verdi. M Y K üyeleri onay verdi. Ve bu projenin doğru bir proje olduğunu savundu. Hatırlayın, seçimlerden on beş gün öncesine kadar bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun istifasını isteyenler Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne kadar büyük bir siyasi deha olduğunu bize anlatıyorlardı.
Şimdi evet, genel seçimlerde istediğimiz sonucu alamadık. Doğru. Cumhurbaşkanlığını alamadık. Bu da doğru. O yüzden kongrelerimiz bu kadar heyecansız ve sönük geçiyor. Bu da doğru. Ama bizim bir an önce silkinip kendimize gelmemiz gerek. Arkadaşlar, önümüzde bir yerel seçim var. Biz doksan dokuzda bu partinin dokuz nokta sekiz oy alıp baraj altında kaldığı günleri de biliyoruz. O dönem bile bu kadar çok umutsuzluk yoktu. O yüzden umutsuzluğu bir kenara bırakacağız. Umudun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Umudumuz var. Mücadele edeceğiz. Mücadele azmimiz de var. Kararlılığımız da var. Bakın ben size örnek verdim. on iki Şubat'ta biz bunu başardık. on üç bin oyu otuz bir bine çıkardık. Türkiye genelinde bunu bu şekilde yapsaydık bugün iktidar da bizde olacaktı. Cumhurbaşkanlığı da bizde olacaktı. Demek ki eksik bir şeyler yapmışız. O eksikliğin temelinde demek ki az çalışmışız, daha çok çalışacağız. Bu bir. İkincisi, A K P'yi hep eleştiriyoruz ya, liyakatlı kadrolar, liyakatlı kadrolar. Demek ki liyakatlı kadrolarımız yok. Tüm örgütlerde, ilçe örgütlerinde, il örgütlerinde, genel merkezde liyakatlı insan sayısı demek ki az. Eğer daha fazla olsaydı biz bugün iktidarda olurduk. Liyakatlı insanların iş başına gelmesi için çalışacağız. Üçüncü, A K P'yi eleştirdiğimiz konularda hataları biz yapmayacağız. Adalet diyorsak parti içerisinde adaleti tesis edeceğiz. Eğer demokrasi diyorsak parti içerisinde demokrasiyi tesis edeceğiz. Ve yenilenme, evet yenilenme tabii ki şart. Cumhuriyet Halk Partisi devrimin ve yenilenmenin partisi. Cumhuriyet Halk Partisi kuruluşun ve kurtuluşun partisi. Bu ülkenin kurtuluşu yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde. Vekilim yine demin arz etti, ellilerden bahsetti. Hep bir çıkış umudu, hep bir çıkış yolu mutlaka buluruz arkadaşlar. Bu konuda endişe etmeyin. Yenilenmekten bahsetmekten korkmayın. Ben eminim ki yeri, günü ve saati geldiğinde Sayın Genel Başkan da mutlak suretle Genel Başkanlığında bir yenilik yapacaktır. Bu konuda en ufak bir tereddütüm yok. Ama Genel Başkan arayışlarının yeri sosyal medya hesapları değil arkadaşlar. Televizyon ekranları değil. Bizim genel başkanlığı konuşacağımız yer işte buralar, kongreler, kurultay. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmaya hiç kimsenin hakkı yok. Kendi siyasi ikbali için Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurban edilmesine müsaade etmeyeceğiz. Ankara'da da müsaade etmeyeceğiz, Kahramanmaraş'ta da müsaade etmeyeceğiz arkadaşlar.
Ben bu seçim yenilgisinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne kadar sorumluluğu varsa altılı masadaki o beş liderin de o kadar sorumluluğu olduğuna inanıyorum. altmış kişilik parti meclisinin de o kadar sorumlu olduğuna inanıyorum. Genel başkana koltuğu bırak diyenler önce kendileri bırakacaklar. otuz beş yıl milletvekilliği yapıp dönüp Kemal Kılıçdaroğlu'na sen bu koltuğu bırak yenilik olsun diyemezsiniz. Yenilik olacaksa otuz beş yıllık koltuğunuzdan kalkacaksınız. O koltuğa yeni insanlar gelecek. Naile İşlek gelecek, Mehmet Bağlar gelecek, diğer aday arkadaşlarımız gelecek. Siz otuz beş yıl o koltuklarda oturacaksınız. Ondan sonra da televizyon ekranlarında yenilik naralar atacaksınız. Olmaz, olmaz. İşte bazı arkadaşlarımız diyor ki efendim demokratik bir tüzük yapalım. Evet yapalım. İki dönem ve üç dönem kuralı gelsin. En fazla üç dönem kişiler başkanlık koltuğunda otursun. Hay hay. bin dokuz yüz doksan beş yılı Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan beri savunduğum bir fikirdir bu üç dönem kuralı. Ama arkadaşlar bakın o gün Dulkadiroğlu'nun kongresinde de söyledim. Biz salondayız. Yani burada yere çöp atmak yanlış bir hareketse, yani e, duvara yere çöp atmayınız yazısı yazmaya gerek yok. Bunun bilincinde olan herkes yere çöp atmaz zaten. Eğer kurtuluşun, eğer yenilenmenin üç dönem kuralından geçtiğine inanıyorsa tüzüğe girmesine gerek yok. Haydi buyurun bunu Kahramanmaraş on iki Şubat İlçe Kongresi'nde başlatalım. Üç dönem koltuğunda oturanlar koltuğunu bıraksın ve eğer aday olacaksa bir üst makama aday olsun. Aday olmayacaksa da arkadan gelen insanların önünü açsın. Biz bugün bu kongrede birçoğunuza belki sürpriz olacak. Bu değişimin önünü açacağız arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi on iki Şubat İlçe Başkanlığı'nı üç dönem yaptım, onurla, gururla yaptım ve dört bin yedi yüz oydan aldığım on iki Şubat ilçesini otuz bir bine taşıdım ve ben bugün bayrağı devredeceğim. Sayın İl Başkanı Andırın'da, Sayın İl Başkanı'na da buradan Andırın'a selam olsun çağrı yapıyorum. Evet Sayın İl Başkanı, biz on iki Şubat'ta bu meşaleyi yaktık, sıra sizde. Yenilenmeyi on iki Şubat'tan başladık, diğer ilçelerimizde devam ediyor ve sizden de beklentimiz Kahramanmaraş'ta il yönetimi olarak, il başkanı olarak üç dönem kuralına uymanız Sayın İl Başkanı. Değerli arkadaşlar, Bundan sonraki dönemde Ünal Ateş olarak üzerime ne görev düşüyorsa tüm parti örgütümün emrindeyim. Andırı'nın emrindeyim, Göksu'nun emrindeyim, Afşin'in emrindeyim, Ekinözü'nün emrindeyim, Elbistan'ın, Nurhan, Çağlayancerit'in, Türkoğlu'nun, Dulkadiroğlu'nun emrindeyim. Partiye hizmet etmek için illa on iki Şubat ilçe başkanı olmama gerek yok. Bu partinin onurlu bir üyesi olarak da bu partiye hizmet edilebileceğini biliyorum. Bu inançla bugüne kadar bana gösterdiğiniz güven için, yönetimime gösterdiğiniz güven için hepinize teşekkür ediyorum. Kongrede aday olup seçilecek yeni yönetime de başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Değerli Hazirun, yirmi bir yıldır ülkemizin kötü bir yönetimle yönetildiğini hepiniz biliyorsunuz. Halkımız enflasyonla eziliyor. Dünya salgını pandemi ülkemize çok büyük yaralar açtı. on bir ilimizi vuran depremler, seller çok canlarımızı aldı. Kaybettiğimiz tüm, tüm canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm halkımıza başsağlığı diliyorum. Değerli yoldaşlarım, kısaca kendimden bahsedeyim. Bağkur emeklisiyim. otuz beş yıldır Füsun Zabun ile evliyim. İki evladımız, iki de torunumuz var. Ben iki bin on dört yılında yeni kurulan Dulkadiroğlu ilçemizde o dönem ilçe başkanı olan Barış Antürk Başkanımın ve yönetiminin ısrarı ve görevlendirilmesi ile Dulkadiroğlu Belediye Başkan adaylığı yaptım. Akabinde il başkanımızın isteği doğrultusunda il yönetimine girdim ve bugüne kadar çeşitli görevlerde bulunarak partimize hizmet ettim. Eşim Füsun Hanım Merkez İlçe Yönetim Kurulu'nda, yeni kurulan Dulkadiroğlu İlçe Yönetiminde ve daha sonra altı yıl İl Kadın Kolları Başkanlığı, Kurultay Delegeliği yapmıştır. İki oğlum il ve ilçe gençlik kollarında çalışarak ailece partimize hizmet etme onurunu yaşadık. Tam aktif siyasetimi sonlandıracaktım ki on iki Şubat İlçe Başkanı Sayın Ünal Ateş, on iki Şubat delegasyonu ve diğer adayları benim ismim üzerinde uzlaşarak şahsıma ilçe başkanı olmam doğrultusunda bir görev tebliğ ettiler. Ben de görev istenmez, verilir hadisi şerifinin anlamında görevi kabul ederek karşınıza geldim ve sizlerin oyuna, güvenine talibim. Değerli yol arkadaşlarım, görev almak, koltuğa oturmak çok önemli değil. Önemli olan o görevi layıkıyla yapmaktır. Ben seçildiğim takdirde sizleri mahcup etmeyeceğime inanıyorum ve güveniyorum.
on iki Şubat ilçemiz ülkenin onlarca ilinden daha kalabalık bir nüfusa sahiptir. Coğrafyası geniştir. Mahalle sayısı yüz otuz yedi civarındadır. iki yüz kırk bin seçmeni vardır. İlçe Başkanımız Ünal Ateş, on iki Şubat ilçemizde dokuz yıldır çok değerli, çok güzel çalışmalar yaparak ilçe yönetimiyle birlikte Türkiye'de oyunu artıran en büyük ilçe olmuştur. Ve çıtayı çok yükseltmiştir. Sevgili Ünal Başkanıma ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Sevgili delegasyon, bu sıcakta sizleri fazla yormak istemiyorum ama madem bu yola çıktık, bu yolun gereği çok çalışmaktır. Önümüzde yerel seçim var. Bugünden itibaren çalışmalara başlamamız lazım. Sizler mahalle sorumlularınızı, sandık sorumlularınızı, site sorumlularını, apartman sorumlularınızı yönetimimize bildirmeniz gerekmektedir. Biz onlarla diyalog kuramaz isek hep birbirimizi suçlar, otururuz ve başarısız oluruz. Bir ilçe başkanı, on altı yönetici beş yüz bin kişiye ulaşamaz ama burada üyelerimiz, delegelerimiz yönetimlere destek olduğu takdirde çok güzel bir çalışma meydana çıkacaktır. Ben ilçe başkanı olduğumda yönetimimle birlikte hep sizlerin yanında olacağım. Köyünüzde olacağım, mahallenizde olacağım. Ben bugün sizlere söz veriyorum. Sizler de benim yanımda olacak mısınız? Söz mü? Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Kimlik olmayan arkadaşlar e, kullanılmıyor.